Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Çekilişimiz arkadaşlar Ocak ayının 5'inde açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bundan 1-1,5 saat önce Cristiano Ronaldo hakkında bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Şimdi arkadaşlar bu hafta Perşembe günü bizleri bekleyen etkinlikler hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu da atlamadan izlerseniz detaylı bir şekilde anlarsınız. Eden Hazard hakkında da son dakika bir bilgiler geldi. Onu da paylaşmak istiyorum arkadaşlar. 500 eFootball parasına satınabilir. Torres gibi falan gelebilirmiş ya da bedava bir şekilde gelebilir. Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Dediğim gibi lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle bildiğiniz üzere geçmişte, yani bundan bir iki hafta önce bildiğiniz üzere 4.2.0 güncellemesi oyuna geldi. Oyuna 4.2.0 güncellemesiyle beraber Türkçe spiker, ondan sonra kar modu vesaire etkinlikler geldi. Şimdi oyuna Türkçe spikerle beraber arkadaşlar bildiğiniz üzere Galatasaray takımından Arda Turan, Fenerbahçe takımından Roberto Carlos gibi etkinliklerde yani oyuncularda eklendi dataları. Şimdi öncelikle arkadaşlar ve ayrıyetten 4.2.0 güncellemesiyle beraber de bir Tsubasa kampanyası gelmişti. Şimdi Tsubasa kampanyası devam ediyordu. Neuer verildi bedava bir şekilde. Sonra ilk başta Lionel Messi verildi. Tsubasa Lionel Messi. Sonra Tsubasa kartı olarak Wakabayashi'nin kartı Neuer verildi. Son olarak da arkadaşlar Luis Suarez verilecek 18 Aralık'ta ve 25 Aralık'a kadar. Onun da ok ile gösterdim arkadaşlar. Sizler Luis Suarez'in Tsubasa kartını beğenir misiniz, beğenmez misiniz? Chat'e yazın. Neuer ve Lionel Messi Tsubasa kartlarını da oynatan var mı? Chat'e yazın arkadaşlar. Tsubasa etkinliğinden gelen. Şimdi ayrıyeten arkadaşlar Tsubasa kampanyasının turları vardı. Birinci round ve ikinci round var. Birinci roundda arkadaşlar 11. ayın 12'sine kadar sona eriyor. İkinci roundda 12. ayın 18'inde başlıyor. Şimdi ilk Matsuyama gibi, Ryo Shizaki gibi, ondan sonra Tsubasa Vol 1 kampanyası 2x, Tsubasa 3 Variants, işte ikinci Variants, dördüncü Variants ve ayrıca 100 futbol parası kazanabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Vol 1 yani Tur 1 ve Tur 2 kampanyasında bu hafta Perşembe günü beklediğimiz etkinlikler arasında yer alıyor ve bedava bir şekilde 100-200 futbol parasına yakın bir e-futbol parası kazanabileceğimizi düşünüyorum.
Şimdi Tsubasa kampanyasından arkadaşlar bir santrafor bir de stoper %100 bedava bir şekilde arkadaşlar alabileceğimiz bir kampanyanın da bu noktada gelmesi bekleniliyor. Ayrıca Luis Suarez'le beraber bir de stoper arkadaşlar, o da önümüzdeki hafta onun da arkadaşlar Bayern Münih takımından gelmesi bekleniyor. Luis Suarez'i de zaten sağ tarafımızda santrafor olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Luis Suarez bu noktada iyi bir santrafor, iyi bir kart olarak da gelirse santraforumda ben de oynatabilirim. Ayrıyeten şöyle baktığımızda da arkadaşlar yılbaşı kampanyası da bu noktada artık yavaş yavaş gelmeye başladı. 18'inde arkadaşlar yılbaşı kampanyasında da Konami'nin 200 futbol paralı, 170.000 GP'li ve 100 futbol parası, yani totalde arkadaşlar 350 futbol paralı, 720.000 GP'li, 80.000 XP'li, hatta 160.000 XP'li bir eFootball paralı arkadaşlar festival sezon kampanyası, yani yılbaşı kampanyasının da artık bir bilgilendirmesinin bu hafta Perşembe günü gelmesi bekleniyor bir güncelleme hakkında. Şu şekilde arkadaşlar bir de bildiğiniz üzere bir kulüp selection top açılımının gelmesini bekliyoruz. Vinicius Junior'ın 98 kartını görüyorsunuz. Ondan sonra kimler var? Alisson Becker var. Hakimi var arkadaşlar sağ bekte. Ferran Torres var. Michael var. Bu şekilde arkadaşlar oyuncularımızı kulüp selection oyuncularını da görüyorsunuz. Sizler ne diyorsunuz? Bu top açılımını gerçekleştirir misiniz? Yapar mısınız? Chat'e yazın arkadaşlar. 98, 96, 96, 95 diye gidiyor. Bu hafta Playoff Week'lerde de arkadaşlar bizleri bekleyen tahmini oyuncularımız bu şekilde. 105 derecesine kadar Son Heung-min arkadaşlar Santrafor'da. Ayrıca Nicolas Jackson arkadaşlar Santrafor'da Chelsea'nin oyuncusu 104 derecesine kadar yükseliyor. Hakan Çalhanoğlu'nun da arkadaşlar Inter takımıyla ofansif orta sahada 104 derecesine kadar yükselen bir kartının gelmesi bekleniliyor. Ve ayrıca arkadaşlar Galatasaray takımından da Mertens'in 104 derecesine kadar yükselen ofansif orta saha kartının gelmesi bekleniliyor. Sağ açıkta da arkadaşlar Arnold Diola'nın Manchester United kartından sağ açıktan 103 derecesine kadar yükselen bir oyuncunun gelmesi bekleniliyor. Paris Saint Germain'den orta saha ismi 103 derecesine kadar yükselen Windha oyuncunun gelmesi bekleniyor. Francisco'nun da arkadaşlar 103 derecesindeki sol orta saha, sol kanat olarak, sol orta saha diyorum, sol kanat olarak gelmesi bekleniyor. Ayrıca arkadaşlar Griezmann'ın, pardon Griezmann diyorum, Santiago Gimenez'in de arkadaşlar 103 derecesine santrafor oyuncusu olarak gelmesi bekleniyor. Farag Anguios'un da arkadaşlar orta saha oyuncusu olarak 103 derecesine gelmesi bekleniyor. Ve kaleci olarak da 103 derecesinde arkadaşlar Jordan Pickford kalecisinin gelmesi bekleniliyor. Alexander Charlotte'un da arkadaşlar 103 derecesinde santrafor ismi olarak gelmesi bekleniyor. Alexander Isak'ın da arkadaşlar santraforda 103 derecesine kadar gelmesi bekleniyor. Şimdi derecelerde birazcık değişiklikler olabilir. Ben bunu Instagram sayfasından aldım. Öncelikle bu bir tahmindir. Yani hepsini 103 derecesinde gördüğümde ben de bir absürt gördüm ama videomuzda bir etkinlik olarak da paylaşmak istedim. Yani bu oyuncuların gelmesi bekleniyormuş arkadaşlar tahmini olarak. Bu noktada arkadaşlar bizlerin dikkatini çeken Son Heung-min, Hakan Çalhanoğlu ve Mertens olması lazım diye düşünüyorum. Sizler ne diyorsunuz? Chat'e yazın arkadaşlar yorumlara. Bir de arkadaşlar Eden Hazard'a değinmek istiyorum. Eden Hazard'ın 500 eFootball parasını satın alabileceğimiz bir etkinlik olarak da bu hafta Perşembe günü gelmesi beklenilen etkinlikler arasında yer alıyor. Eden Hazard'la ilgili. Eden Hazard'da arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz. Sizler ne diyorsunuz? 500 eFootball parasına satılan bir kart olarak mı gelir yoksa arkadaşlar bu noktada Konami bir top açılımı vesaire olarak mı getirir? Chat'e yazın veyahut da bedava bir şekilde yorumlar kısmında belirtin. Ve bir de bildiğiniz üzere artık Konami tarafından Ferran Torres'in nasıl 500 futbol parasına geldiyse, Steven Gerrard'ın teknik direktör olarak geldiyse aynı şekilde Eden Hazard'ın da bu şekilde gelmesi şu anlık bekleniliyor. Ama bu noktada arkadaşlar yeni teknik direktörler de gelebilir. Şu şekilde de baktığımızda da arkadaşlar defansif orta sahada da görüyorsunuz yeni bir Tsubasa kartı bizi karşılıyor. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere her akşam canlı yayın açmaya çalışıyorum. Her akşam açtığımız canlı yayınlarımıza da hepinizi davetlisiniz. Beklerim hepinizi. Bu hafta Perşembe günü bizleri bekleyen etkinliklerimiz ve kampanyalarımız bu şekildeydi. Sizler de arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sizler de son dakika bilgilendirme videolarımızdan en kısa sürede haberdar almış olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.